Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Bozuk Crazy VIP 3'te oynayacağız. İsmi biraz uzun. Siz yazın. İlk önünüze ne çıkıyorsa ona basın. Yüklendikten sonra resmi biraz daha farklı olabiliyor. Yanımda abim var. Ses vermiyor.
Selamünaleyküm.
Yeni dünya oluştur bastım.
Abi Arap. <laughs>
Oluştur. Hayatta kalma yok. Nasıl, ne yapacaktım abi?
Dünya adını koymak zorunda değilsin.
Doğru.
Dünya adını koyma. Yaratıcı yap.
Yaratıcı yapıyorum.
Ha, şimdi defol git.
Burada arkadaşlar
Lan niye seç geç yaptın?
Ana doğru lan. Boş ver.
Boş ver, benim moddan seçtiniz daha. O mod bekle tekrar göstereyim. Tamam, dur dur anasını satayım.
Arkadaşlar az dur bir.
Bak Mert. Buraya geliyorsan
Evet arkadaşlar burada yeni şeylere bakacağım abimle beraber. Yazdım. Yok. Nasıl yazıyorduk abi? Bak bir. Abi.
neyi nasıl yazıyorduk?
Bunu.
W yazacağım.
W neydi lan? W'yu unuttum.
Ya direkt W W.
Ya hangisiydi?
W.
He. Buradaki bütün yumurtaları alalım. Sizlerle beraber bakacağım bütün yumurtalara. Sonra alayım sen de. Ana lan! Kırık kafamı anlamadım ya. İlk buna bakayım. Ana kafası biraz kırık lan bunun. Sen niye kafan kırık?
Bakayım.
Bak yukarıdan kırık kafası. Böyle değildi.
Çünkü o Mert normal iskelet değil ya.
Ha. Şimdi iki. Bu ne? Sen nesin? Ne yaptım ben buna? Dur anlamadım. Bu ne? Sen nesin? Sen nesin lan? Bunun ne olduğunu anlamadım. Siz ne olduğunu biliyorsunuz. Yoruma yazın.
Egg'den koyma, egg'den koyma. Bu onun hali. Lan nasıl oğlum?
Bu ne?
Pick up yap.
Sen nesin?
Aç onu.
Tamam yapacağım. Ya yok az dur lan. Ya yok oldu.
Nasıl olmuyor ya?
Boş verelim sıradakine. Ana kızgın penguen niye kızgınsın? Söyle.
Pengueni sen de mi buldun da?
Niye kızgınsın lan? Ana yürüyor. Aha yürü.
What the fuck?
Abi küfür etme. Sen nesin?
Oha, ben bunları alıyorum.
Ana yengeç buldum.
Ben bunu yapıyor muyum?
Tamam. Yengeç buldum bak.
Tamam.
Ne haber? Sen niye beni takip ediyorsun? Buraya bak lan. Neyse. Ana. Aa. Sen nesin lan? Aa. Arkadaşlar ne buldum? Lan <laughs> sen nesin? Sen nesin? Bana söyle, sen nesin? At bu ne? Sen biliyor musun bunun ne olduğunu? Bilmiyorsun tabii. Nesin sen? Ya nesin söyle.
Bakayım neymiş?
Ya oğlum sen nesin ya? Nesin sen?
Köylü. Ha, köylü değil. Suda yüzen bir tane zombi vardı ya o.
He, seni suya götürelim. Git lan suya.
Ha, bu arada orada bebek köylü de var.
Bebek köylü mü?
Hayır.
Dur bakacağım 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 lan dur.
Hayır hayır. Bebek köylü var. Armadillo.
Sen nesin? Ya keçi mi lan bu? Bu ne? Sen nesin lan? Nereye kaçıyorsun? Nesin? Bana onu söyle.
Elindekini bana ver.
Ne olduğunu bana söyle. Sen nesin? Oğlum bunlar ne ya? Ne değişik canlılar.
Teşekkürler.
Arkadaşlar Buzlu Crazy VIP 3'te yazın. Ya da az dur ya da mikrofonu.
Mert bu ırkçı. Irkçı bu. Ananı avradını, onu satayım, onu satayım.
Abi söz videoyu bozuyorsun. Sen ne tür bir hayvansın lan?
Ver şunu bana.
Anlamadım ama. Aha aynısıymış. Lan? Lan? Oy. Ana! Bunu canlandırdım.
Neyi? He.
Tage.
Elinde bir şey varsa veriyorsun. Elinde bir şey var mı? Bak alıyor.
Nerede?
Lan daha dokunmadın ki çünkü. Hemen geri çekildin.
Gel şu yumurtayı al. Lan. Lan lan. Ne oldu? He golem. He tamam. Gel sen dur. Dur lan. Aa! Golem kendi yumurtasını taşıyor arkadaşlar. Golem kendi yumurtasını taşıyor. Ve niye bana geliyorsun? Ve arkadaşlar bunun bacakları vardı en son. Yumurtanı bana ver. Aa, oha. Allah. Al, al şunu. Lan dursana.
Oh. Sonunda. Ben bu kadar golem... Aa, golem ordusu yapacağım.
Evet, acaba moblara dalıyor mular?
Neyse.
Moblara.
Az dur be. Sen nesin?
He işte benim dediğim de buydu.
Ve sen...
Lan sen de sanki birazcık bug'lı çıkmış gibi.
Kız sen nesin?
Mert şey seninki yanlış olmuş.
Aa!
Seninkinde yanlış çıkmış.
Az dur, bir daha yapacağım. Oğlum nesin lan?
Sen de yanlış çıkmış.
Az tamam duydum. Bu ne ya? Ben korktum bundan.
Yuppi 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 yuppi.
Yani yumurtalarımız bu kadar mıydı?
Arama değil o. Nereye koysam?
Arkadaşlar yumurtalarımız bu kadarmış. Şimdi başka şeylere de bakacağım. Bakalım. Yani değişik bir şeyler var mı?
Bekle lan ben de sniffer koyacağım ama ilk bir kılıç alayım.
Bu ne? Aa, ne buldum? Uy.
Yok la oyunda bug var aga.
Bu ne? Bu ne?
Sniffer'ın içine girdim. Yuh.
Bak, bu ne? Ben bu oyunda hiçbir şey bilmiyorum, neyse. Lan.
Ne yapacağım, ne yapacağım sniffer şimdi?
Fırça mı? La ben fırçayı ne yapacağım? Oha, yeri temizleniyor.
3 vuruşta ölüyor biliyor musun?
<gasps> Ana abi ben ne yaptım?
Sniffer.
Yeri temizliyorum fırçayla.
Bunu evi temizleyeceğim de.
<laughs>
Ama sen yanlış temizliyorsun sanki biraz.
Arkadaşlar çok komik. Asıl sen nesin? Nasıl bu? Ne bu? Hayır dur, şurada bir bakayım sen nesin?
Tamam tamam. Bak kaçıyorum. Görüşürüz.
Ha dur.
Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar önümde bir tabela buldum. Oyuncular 885 kanalına abone ol yazıyor. Hemen şu an videoyu durduruyorum, kanala abone olun. Yoksa canım sıkılır. Ya sen ne tür bir hayvansın? Daha başka lan. Bu mavi bir pusula mıydı lan, ben bilmiyorum. Neyse. Lan. Ya sabır. Bakalım neler var daha. Lan. Şu an bakıyorum. Aa, kitap ve tüy. Aa, neyse bir şey arar belki. Bunlar yeni miydi eski miydi anlamadım.
İlerliyorum, ilerliyorum. Şu an yeni bir şey göremedim. Derken bunu ben bilmiyorum. He, zinciri biliyorum. Ama bunlar ne? Ben şunu vermek istiyorum. Merak ettim. Bir dakika ve bu. Ama bunlar ne ya? Bakalım neymiş? Kollar yukarı çömlekçilik parçası. Nabant aplonu. Tap. Ne demek bu, anlamadım. Neyse bakalım kitapta ne yazıyormuş. Evet arkadaşlar, şu an ne yazdığına bakacağım. Bakalım. Oyuncular 885 kanalına abone ol yazıyor. Hemen abone olun. Hemen. Hemen. Şu an gece oldu. Dışarısı bayağı gerçeksi. Arkadaşlar gökyüzüne bakın. Sanki gerçek bir dünya, değil mi? Neyse bir yatak koyup uyuyayım da sonra diğer şeylere bakarım. Lan yani hemen uyuyayım. Uyuduktan sonra da ha dur, yatağımı süpüreceğim. Olmadı. Yatağımı süpürüyorum arkadaşlar. Çok düzenli birisiyim. Öldü mü? Oha lan golemler ne işe yarıyorsunuz? Hiçbir şey yaramıyorsunuz ya. Bakayım dur. Hepsini şöyle canlandırayım. Sonra iskelet koyacağım. Bakalım iskelete vuracaklar mı? İskelet yumurtası nerede? Hemen bulalım. Burada değil. Buraya bak. He. Burada olamaz ya. Şöyle bir bakayım. İskelet, iskelet. İskelet mi bu? Kutup ayısıymış. İskelete bir bakayım. İskelet nerede ya? İskelet yumurtası bu muydu? Pandaymış ya. Heh, iskelet. Koydum iskeleti. La saldırsana. Sen ne işe yarıyorsun lan? Ne işe yarıyorsun lan sen? Sen ne işe yarıyorsun?
Gıcık oldum. Dur. Hemen şuraya bir gireyim. Netherite kılıcı alayım. Bak lan yukarı bakıyor mu? Bak lan. Böyle kalırsın. Oğlum demir öyle düştü ya. Neyse. Daha başka bir şey var mı? Oyunda yeni. Şöyle. Şu ayakkabı sanki parlıyor, yok. Ya bu ne lan? Bakalım da yeni ne var? Dix parçası mı ne? Dilim de dönmedi. Ana bal. Ay yeni bir şey var mı diye bakıyorum. Bu var. Bu var. Bu var. Oğlum bunlar zaten bir işe yaramaz kesin ya. Hatlara gittim. Tamam. Aa bir dakika, ben şu kavanoz ne diye bakmadım. Az önce kavanozu almaya mı çalıştım? Aa bir dakika. Sana kavanoz vereceğim. Bekle. Sadıklar nerede lan bunu? He bu değildi galiba. Golem. Hayır bu golemi vereyim. Sen de golemsin. Dur. Dur yerinde. Dur. Ya dur. Dur. Bu 2 saattir duruyor. Al. Niye almadın? Tak. Tak. Gel. Al. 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 Aldı mı? Niye almadın? Gibi. Aa kavanoz taşıyor. Kavanozu da böyle taşıyorlar ya. Şu an ben bunlar ne hiçbir şey anlamadım. E niye sen bu kadar büyüksün dostum? Ben etrafı süpüreceğim. 14 dakika olmuş bile. Arkadaşlar sizinle beraber yeni şeylere baktık. Yani benim yeni bildiğim şeylere baktık. Bunlar normal Minecraft'ta var mı bilmiyorum. O yüzden hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.